Sağ olun. Merhaba. Sağ olun. Teşekkürler. İyi günler. Çok memnun oldum. Çok naziksiniz. Teşekkürler. Merhaba. Kurtaracağız. Devam.
Sonunda.
Vatandaş yola devam.
Sonunda yakaladım.
Kurtaracağız.
Halk insanı geliyor.
<laughs> Hep birlikteyiz.
Evet.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Her şey gönlümüzce olsun.
İnşallah sizlerle beraber. Aman.
Merhaba, nasılsın?
İyiyim, düşmeyin.
Daha önce biz resim çekilmiştik seninle.
Ne mutlu bana. Sağ ol. Çok renkli bir genç görünce dedim herhalde. Ne okuyor musun, çalışıyor musun?
Okuyorum şimdi, evet.
Nerede?
Ee, Eğitmen Koleji'nde okuyorum şu an.
Ya ne güzel.
Evet, üniversite sınavı için çalışıyorum.
Aa, on ikinci sınıfsın. Başarılar. Öyle bir galiba yaşamadım. Ben iyi misin?
Fotoğraf çekilelim.
Okuldan mı?
Evet hocam.
Tabii.
Üniversite sınavına hazırlanıyorum.
Hangi okul? Ah ne güzel.
Kadıköy'de Dil Koleji.
Yolun açık olsun.
Hocam, başkanım iyi ki yaptınız burayı. Çünkü trafikte iki saatte gidiyorum Kadıköy'den Ümraniye'ye.
Evet.
Burada bir saatte gidiyorum, daha iyi.
Başarılar dilerim.
Çok teşekkür ederim.
Güzel yüzün gibi geleceğin de güzel olsun.
Siz de inşallah.
Sağ ol.